Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir yüksek yerlere doğru tırmanıyoruz. Güzel bir video çekme ümidiyle gidiyoruz. İlerlerde inşallah kar olur. Kenarlarda tek tük kalmış ama geçen hafta yağan kardan sonra bayağı bir güneş yaptı. Yani hava yumuşadı. O yüzden olsa da çok fazla bir kar olmaz herhalde. Bakalım artık şansımıza diyorum. Burası Hendek'i Kocaali'ye bağlayan Çamdağı Ormanı yolu. Çok uzun ve ıssız bir yol. Karlar hafif hafif çoğaldı biraz. İleride güzel bir karlı bir yer bulursak işte biraz takılacağız. Hektor'umuzla oynayacağız. Yine bir çay yapacağız. Mekanımıza geldik. Hektor araba atlamasını bekliyoruz. Hadi oğlum atla. Gel.
Gel.
Hadi gel. Yaparsın. Hadi oğlum. Hadi. Atla. Daha önce yaptın hadi. <laughs> Ölüyordum. <laughs> Gel oğlum. Hadi oğlum atla.
Atla lan. Yüksek bir yer değil.
Hadi oğlum. Hektor. Gel. Hadi gel. Gel. Atla oğlum. Haydi. Yaparsın.
Hektor. Atla.
Hadi.
Hektor, sevdin mi sen burayı? He? Karda oynamak güzel değil mi?
Çok komik ya. Keşke açsaydım.
Ya yapmayın be. Gözüne gitti hayvanın.
O bizi atamıyor. Oyu, senin gözüne mi geldi?
Başka zaman tutturamazsın. Ta gözüne yapıştırdın ha. Hayır. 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 Kafan sipsiyah oldu. Oğlum dur, ateş yakacağım, ateş. Yanarsın siz.
Hektor yanmak mı istiyorsun?
Git. Oğlum ateş yakacağız, ateş, ateş. Soğuk, üşüyelim mi? Ver. Al. İnşallah bir daha gelmez.
Gelecek bence.
Aklına getirme.
Benim kalbim neydi? Neydi?
Senin kalbin nerede biliyor musun? Hektor yemiştir onu.
Kalp çizmiştim ben.
Hayır. Git. Bak bağlarım seni. <laughs> Kafan gözün simsiyah oldu, komando gibi.
Oo, gel.
Dur. Oğlum ateş yakacağım, ateş, ateş.
Hektor gel koşalım biz de.
Heh, git. Ablanla oyna.
Gel. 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 Üşüdün mü?
Komando Hektor.
Oğlum kaydı benden hızlı koşuyor ya.
Nisa her yerde senden hızlı koşuyor.
Hektor rahatlayabilse inşallah.
Hektor gel.
Yapacağız.
Hektor geldi.
Hektor.
Hiç rahat durur mu?
Git uzak dur.
Gel kır atayım sana.
Ben Nisa
Ayaklarım üşüdü. Ayağını kaldır üşüyor. Hayır.
Nisa'nın tasmasını bağlasın tutsun.
Git.
Bak.
Kızım tasmasını bağla, şunu çek.
Hadi Nisa.
Tasması nerede ki?
Şu şey de kenarda.
Şurada bir yerde.
Kovanın kenarında. Beyaz.
Hayır. Şşt.
Hektor dur.
Tamam. Kaç kaç kaç.
Oğlum yanarsın lan. Kafan simsiyah oldu zaten.
Geliyorum.
Tamam.
Gel. Hektor.
Kızım.
Hı.
Ateşimizi yaktık. Sapını bu tarafa çekelim. Yanmasın. Hektor git üstümden. Hayır, in aşağı. İn aşağı.
Hektor gel oğlum.
İn.
Gel.
Git.
Hektor. Hektor. Gel bakayım buraya. Gel ayak izi çıkaracağız. Gel.
Zıplayışa bak ya. Bak daha demin bir zıplıyor.
Gel. Gel. Gel karlı bir yere bak var.
İlk defa kar gören Hektor ne yapacağını şaşırdı.
İlk defa kar görüyor.
Hektor.
Gel buraya.
Gel.
Buraya gel.
Gel.
Gel buraya.
Hektor gel ayak izi çıkaracağız ya.
Komando Hektor.
Ya Hektor da çok anlı galiba.
Bu kafanı gözün hali ne Hektor?
Ateşten yandı Hektor. Kömür oldu sen.
Gel bakayım buraya. Kaldıramıyorum ki. Gel buraya. Isınmak mı istiyorsun sen?
Eymen. Ağaçlara bakın nasıl sallanıyor. Hava normalde bugün güzeldi.
Hektor. Hektor. Bak şimdi.
Ama buranın rakımı yaklaşık 900 bin metre olduğu için
Gel bak Hektor.
bayağı bir bozdu hava ve rüzgar var.
Gel.
Tahminimce yani kar bile yağma ihtimali var.
Hektor.
Bakalım, bekliyoruz. Çayımızı yapıp içeceğiz. Biraz öğlene kadar vakit geçireceğiz burada.
Evet, güzel bir mekana geldik. Çayımızı yaptık. Hektor'umuzla güzel vakit geçiriyoruz. Hektor hakkında size biraz bilgi vereyim. Uzun zamandır Dogo Arjantin sevdası vardı bende. İstanbul'da bir tane yavru aldım. Yaklaşık 2 aylıktı. Bir dükkanım vardı, orada besliyordum. Herhangi bir sıkıntısı olmadı, bir şikayet olmadı ama dişiydi. Yavruladığı zaman yavrulardan inleme sesi, ciyaklama sesinden dolayı şikayet olur diye vermek zorunda kaldım. Gel bu tarafa oğlum. Hektor. Gel bakayım. Otur. 3,5 sene önce işte İstanbul'dan Hendek'e göçtüm. Yaklaşık 1,5 sene önce de güzel bir bahçeli evde oturmaya başladım. Kiracı olarak. Allah razı olsun, ev sahibi köpek beslememe müsaade etti. Yine bir dogo sahibi oldum sonunda. Gel bu tarafa. Otur. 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 Dogo Arjantin güzel, asil, güçlü bir ve cesaretli bir köpektir. Ama köpek sevdalarına söylüyorum veya köpek beslemek isteyen insanlara, daha önce köpek beslememişse kesinlikle Dogo Arjantin alıp beslemesin. Zor bir köpek, eğitimi zor bir köpek. Dişleri kaşındığı için sürekli bir yerleri ısırmak ister, özellikle yavruluk döneminde. Büyüyünce bu geçer bu alışkanlığı ama yavruluk döneminde bayağı sıkıntılı geçer. Çok şükür aşılarını maşılarını her şeyini yaptırdık, ettik. Kulak estetiğini yaptırdık.
Ama büyüyünce uslanacak. Bizimle olan bağı artacak. Her gittiğimde yanımda gelecek bir yerlere. İnşallah beni de koruyacak. Değil mi oğlum? Hektor? Kısa tüylü olduğu için soğuğa çok gelmeyen bir hayvan. O yüzden biraz ayakları üşümüştür diye arabadaki paspası getirdim. Hasta olmasını istemem. Hava bozdu. Yağmur atmaya başladı. Biraz sonra gideceğiz buradan da. Buranın da çok riskli bir yer olduğunu söylemek isterim. Çok ıssız bir orman. Yani ayağın yanacak, ayağın. Gel buraya.
Sen yanmak mı istiyorsun Hektor?
Domuzundan tutun, kurduna kadar. En önemlisi... Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Lan.
Al onu eline.
Bırak. Bırak.
Gel buraya. Buraya gel. Hektor buraya gel. Kaldır oğlum onları.
Gel.
Hektor gel buraya. Buraya gel.
Hayır.
Gel buraya. Gel. Otur. Otur. Otur oğlum. Otur. Hektor oturur musun? Gördüğünüz gibi eğitimi gerçekten zor bir hayvan. Çok böyle otur, kalk, işte zıpla, koş komutlarından ziyade hayrı öğretmeye çalışıyorum. Gerçi oturucu çoğu zaman öğrendi.
Ama enerjik bir hayvan olduğu için sürekli hareket etmek istiyor. Durduğu zaman canı sıkılıyor. Ya bir yerleri ısırmaya kalkıyor. Ya da bir şeyleri ısırıp oynamaya yelteniyor. O yüzden eğitimi zor. Yani bir hevesle alıp beslemeye çalışanlar insanların çoğu artık sıkılıyor, baş edemiyor. Ve ya birilerine verip, yani çok nadir şanslıları var. Hani birilerine verip böyle bahçeli evlerde hayatını sürdürenler var. Ama çoğunluğu hep sokaklara salınıyor. Sonra hayatları rezil oluyor. Ya hastalanıp ölüyorlar ya da en son köpek barınağına gidiyor. Köpek barınaklarında da nasıl hayat sürdüklerini biraz araştırırsanız az çok öğrenirsiniz. O yüzden çok iyi köpekten anlamıyorsanız, özellikle Dogo Arjantin hakkında çok bilginiz yoksa kesinlikle alıp beslemeyin. Eğitimi zordur. Evde yani beslenmeyecek bir hayvan. Çok şükür bahçelerimiz var. Şu anlık bir sıkıntısı yok. Çok havlamayan bir köpek. Ama enerjik hayvan. Bol bol koşması, hareket etmesi, enerjisini atması lazım. Zaten bir ay sonra falan koşulara başlayacağız onunla. Bisikletle yanımda bir sakin, müsait yerlerde yaklaşık bir saat falan koşacağız. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağız. Dediğim gibi burası çok riskli bir yer. Yani ayısı bol olan bir yer. Hani kurtlar insan kokusuna, dumana pek fazla gelmez. Domuz gelse de pek sıkıntı değil. Ama ayı gerçekten büyük bir risk. O yüzden arabanın yakınındayız. Herhangi bir yerden çıkarsa karşımıza hemen arabaya kaçacağız. 2 haftadır video atamıyorduk. Bu hafta videomuzu çektik ama zamanımız yine kısıtlıydı. Çünkü öğlen namazından sonra cemiyetimiz var. Eve dönüşe geçtik. 900 metre rakımdan yaklaşık 100 metre rakıma kadar iniş yapacağız şimdi. Manzarayı görüyorsunuz, hendek ayaklar altında.
Çok dik bir rampa. Bu videomuzda da videomuzu burada kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.